Evet, iyi günler efendim. Ben Doktor Öğretim Üyesi Haluk KUL. Birkaç gün önce Bolu Kartalkaya'da bir otel yangını oldu. Yani hepimiz çok üzüldük. Bir şeyler söylemem gerektiğini düşünüyorum. Birkaç günden beri kafamda var. Bir şeyler yazıverdim. Elimdeki imkanlarla da böyle bir kayıt yapıyorum. Aslında sadece video yapmak istiyorum. Gecenin bu saatinde de bu ayarı toparlayamadım. Size bir yandan bir ekran gösterip bir yandan da bir şeyleri toparlamaya çalışacağım. Bilindiği üzere ben bir havacıyım. Bir uçak uzay yüksek mühendisi olarak mühendislik tarafım var. Yöneticilik yaptım. Teknik alanda olsun, idari alanlarda da. Bir kalite çalışanı olarak da bulundum. Meslekte neredeyse mezuniyet sonrasında 40 yıla yakın bir deneyimim oldu. Kalite yönetimi, proje yönetimi, havacılık kuralları, emniyet yönetimi, güvenlik yönetimi gibi çeşitli dersler verdim. Mühendislik derslerinin dışında. Şimdi bütün bunlarla beraber mesleki deneyimim, görgüm ve bilgi birikimimle birlikte ben sizlere bazı şeyler aktarmaya çalışacağım. Tabii bu anlamda havacılıkta çok fazla da herkesin bilmediği bir şey var. Kalite, emniyet, güvenilirlik ve uçuşa elverişlilik gibi 4 tane kavramı bir arada kullanmamız gerekiyor. Bunları toparlamaya çalışacağım efendim. Şimdi bazı saptamalar var. Şimdi gündelik işlerimizi güzel yapıyoruz, idare ediyoruz ama acil bir durumla karşılaştığımızda bizim karnemiz pek iyi değil. Bunların sebebini nasıl çözebiliriz? Bunları çözüp nasıl ilerleyebiliriz? Bu konuda bir zihniyet değişimi gerekiyor. Sanırım bunları aktarmaya çalışacağım size. Çünkü şey var, biz acil durum olabileceğini böyle bir varsayımı göz ardı ederek yaşıyoruz. Yaşantılarımızı buna göre kuruluyoruz, tasarlıyoruz, buna göre üretim yapıyoruz ve kurduğumuz sistemleri de buna göre işletiyoruz. Bir acil durum olduğunda da maalesef sistem çöküyor. Ortalama durumlar için sistem çalışıyor. Ortalama durumdan küçük sapışlar olduğunda küçük bozunumlar, aksaklıklar, büyük bozunumlarda ise felaketler yaşıyoruz. Şimdi birkaç tane örnek vermek istiyorum. Bakın, aynı dönemde Los Angeles'ta bir yangın oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Buradaki nüfus 3.8 milyon civarındaydı. Belki 4 milyona yaklaşmıştır. 2023 verisi bu. Can kaybı 24 kişi. Yanan bölge 10,5 kilometre karelik yoğun nüfuslu bir yer. Nüfusa göre ölen kişi oranı 1 bölü 160 bin, yani milyonda 6,25. Yani havacılıkta bizim bir hedefimiz vardır. Kabul edilmiş risk değerinin ölçülmüş kısmı 6 sigma düzeyidir. Bu da milyonda 3,4 hatadır. Yaptığımız işte milyonda 3,4 hata olursa bunu kabul ederiz ama bu hatayı da düzeltebilecek sistemlerimiz vardır. Baktığımızda burada 6,8'i 28'i 3,4'e böldüğümüzde 1,84 gibi bir oran görüyoruz. Yani bir doğal felaket ama bire yakın bir değer. 35-36 sene öncesine gidelim. San Francisco depremi. Orada nüfusu o dönemde 2,9 milyon kişi. Can kaybı 63. Bu depremin büyüklüğü 6,9'muş. Can kaybının nüfusu oranı milyonda 21 kişi. Şimdi bizim hedefimiz milyonda 3,4. Burada 6,4 katı bir fazlalık var ama şunu da bilmemiz lazım. 1989'da dünyada 6 sigma yaklaşımı yoktu. Buna rağmen yani 6 katı tamam kötü ama müthiş kötü değil. Biraz çuvaldızı kendimize batırmanın zamanı geldi. Kahramanmaraş depremi 2023. Depremde etkilenen nüfus 13 milyon kişi, can kaybı 53 bin kişi. Büyüklük 7,6. Tamam, çok daha fazla, bunu kabul ediyorum ama 53 bini 13 milyona koyduğumuzda milyonda 4077 kişi çıkıyor. 6 sigmaya göre başarısızlık katsayısı 1200. Yani burada bir problem var. Sayısal olarak bir problem var. Yani bu kadar fazla olmamalı. 2 katı, 5 katı, 10 katı tamam da 1200 katı olmuyor. Yani süreçleri gerçekten kontrol edemiyoruz. Şimdi ben 4 tane husustan bahsedeceğim demiştim. Kalite, emniyet, güvenlik ve güvenilirlik. Güvenlikle güvenilirliği karıştırmamamız lazım. Efendim, kalitenin 3 tane tanımı var. Birinci tanım şu. Müşterinin beklenti ve ihtiyaçlarını karşılama. Bu işletmecilik ve pazarlama için önemli ama burada havacılık açısından baktığımızda soru şurada. Müşterinin beklentisi mi önemli, ihtiyacı mı? Bir de müşteri gerçek ihtiyacının farkında mıdır? Çoğunlukla değildir. O keyfine bakar. İkinci tanım şartnamelere uygunluktur. Bu da acil durum ve riskli operasyon için öncelikli bir tanımdır. Ve havacılıkta özellikle teknik hususlarda, uçuş operasyonunda, uçuş işletmede bu tanım geçerlidir. Bir de kullanıma uygunluk var. Ergonomi ve insan faktörleri açısından biz buna da önem veririz. Efendim, kalite yönetimini söylemek istiyorum. Kalite yönetiminde de 3 tane temel süreç vardır. Kalite önce planlanır. Daha sonra Bu plana göre işlerin yürütülmesi için kalitenin bir güvence altına alınması sağlanır. Sonra da bu güvence sisteminin çalışıp çalışmadığını anlamak için kalite kontrol yapılır. Yani ben mutfağımı öyle bir yapayım ki mutfağımda her zaman için planladığım şekilde işler yürürse iyi yemekler çıkabilsin. Bu da kontrol altında olduğunu anlamak için de arada sırada kontroller yapayım. Yani denetim. Eskinin deyimiyle audit, tetkikler yapılması gerekiyor. Efendim, emniyetin tanımı İngilizcesi safety. Hata ve ihlallerden kaçınarak kural koyucuların düzenlemeleri ile uyum içinde kazalardan, ciddi olaylardan, tehlikelerden kötü bir sonuca neden olan veya olabilecek etkenlerden uzak ya da muaf olma durumu. Burada temel tanımlama şu: kural koyucuların düzenlemeleri ile uyum içinde olma. Zurnanın zırt dediği yer de burası. Yani bir de güvenlik meselesi var. İngilizce security. Hukuka aykırı müdahalelere karşı korumayı amaçlayan önlemlerin insan ve doğal kaynakların birleşimi verilmiş. Bu da var ama güvenlik bir miktar hava alanı yöneticilerinin işidir. Biraz hafif yanda tutalım. Bir de güvenilirliğin tanımını vereceğim ben. Reliability İngilizcesi. Bir öğenin amaçlanan işlevini belirli bir süre boyunca belirtilen koşullar altında yerine getirme olasılığı. Yani ben sabahleyin geldim, arabama şöyle bir baktım çevresine, lastiklerine, yağına, suyuna. Sonra kontağı çevirdiğimde çalışacak, vitese taktığımda gidecek. Ne kadar buna eminim? Bu güvenilirlik denen olay. Ve son olarak karada yaşayanlar için önemli, pek bilinmeyen bir kavram, uçuşa elverişlilik. Bir hava aracının, motorun, pervanenin veya parçanın onaylı tasarımına uygun olduğunu ve emniyetli bir şekilde çalıştırılabilecek durumda olduğunu gösteren durum. Buna karadaki yaşayış için işletime, kullanıma elverişlilik olarak diyebiliriz. Havacılıkta biz sürekli uçuşa elverişlilik isteriz. Burada da biz sürekli işletime elverişlilik olması lazım. Şimdi bu kavramlar açısından son yaşanan yangın felaketi ve ondan önce yaşanan şey birçok felaket de var. Ne durumdayız? Ona bakmamız lazım. Efendim, uçuşa elverişliliğin 3 tane aşaması var. Bir, tip sertifikası. Yani verilen tasarımın kullanılabilir olduğunu gösteren bir şey. Belli bir uçak üretilir. Bu uçağın ondan sonra prototipine belli uçuş testleri yapıldıktan sonra tamamdır, bu tasarıma göre seri üretime geçebiliriz denir. İkinci aşama uçuşa elverişlilik sertifikası. Montaj hattından çıkan her hava aracının Tasarıma uygun olarak yapıldığını, belli bir güvence içinde olduğunu gösteren sertifika. Üçüncü aşamada şu. Biz bunu kullanmaya devam ediyoruz ama kullandıkça koşullar değişiyor. İşte bakım programı değişebiliyor, yeni bakım işlemleri gerekebiliyor vesaire. Bir, yeni bakım işlemleri bakım programına eklenmiş mi? İki, bakım programına göre işler düzgün bir şekilde yapılmış mı? Bunu anlamak için de uçuşa elverişlilik gözden geçirme denetimi ve sertifikası yapılır. Şimdi soru. Özelinde bu Kartalkaya'daki otel yangını için ya da diğer için. Kullandığımız binaların tip sertifikası var mı? Ne kadar güvenilir? Kullanıma uygunluk elverişlilik sertifikası verilmiş mi? Ve bunlar gözden geçiriliyor mu? Efendim iki tane tanım daha var. Şimdi bunu kullandığımızda bu kavramı bilmeyenler bir havacılıkta uzman olan birisinin saçmaladığını düşünebilir. Doğrulama ve geçerli kılma. Şöyle bir örnek vereceğim. Biz bir bakım işleminde ölçüm yapacaksak bir, bu yaptığımız ölçümün doğru olduğunu emin olmamız lazım. O yüzden kalibre edilmiş şeylerle yaparız. Araçlarla, ölçüm araçlarıyla. İki, bu kalibre edilmiş olduğunu da gösterecek bir belgeyi ilgili ölçüm aracında bakarız. Validasyonu isteriz. Bir de biz bir kaliteli bir iş yapacaksak, özellikle özelde havacılıkta ama kalite yönetiminin olduğu her yerde bu olması gerekiyor. Öncelikle ben işi nasıl yapabiliyorsam bunu yazmam lazım. Yani bir süreç dokümantasyonu, prosedürler, talimatlar yazmam lazım. İşi yazıldığı gibi yapmam lazım. Sağından solundan dolaştırmadan dümdüz yapmam lazım. Ve yaptığım işi nasıl yaptığımı da belgelemem, kaydetmem lazım. Bunları ne kadar düzgün yapıyoruz? Düşünün lütfen. Bir başka şey daha. Efendim, sivil havacılıkta faaliyet gösteren her kuruluş, organizasyon, örgütlenme, teşkilat nasıl derseniz diyeyim. Öncelikle ve öncelikle Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Sivil Havacılık Teşkilatı'nın belirlediği esasları içeren aneks, ek belgelerine göre, sonra bağlı bulunduğu devletin yasalarına göre, bağlı bulunduğu devletin sivil havacılık otoritesi tarafından belirlenmiş ve yürürlüğe konulmuş yönetmelik, talimat ve genelgelere göre belli dokümanları hazırlamalıdır.
Bunlarda özellikle bu kuruluşun işleyişinin nasıl olacağı ayrıntılı bir şekilde anlatılmalıdır. Ve bu ayrıntılı anlatılan belge, mesela bir bakım kuruluşu için söyleyeyim, Türk İş Teknik gibi, 200-250 sayfalık bir belgedir A4 boyutunda. İlk sayfasında İTA amiri, yani para harcama yetkisi olan sorumlu müdürün ıslak imzası ile doğrulanmış olan ve ilgili devletin Sivil Havacılık Otoritesi tarafından onaylandıktan sonra geçerli kılınmış olan bir belgedir bu şey. Yönetimin taahhütü bulunmalıdır. İlgili kuruluşa denetlemeye gelen denetçi öncelikle bu yönetimin taahhütü sayfasına bakar. Der ki senin imzanla bir taahhüt var, onu veriyor musun? Bu taahhüt belgesi neleri söyler? İlgili dokümanda belirtilen işleyişin sürdürülebilir bir şekilde icra edilebilmesi için biz gerekli tesis, teçhizat, para, insan kaynağı ve verinin ya da malumatın her zaman ve eksiksiz bir şekilde temin edileceğini taahhüt ediyoruz diye bir cümle olmalı ve bunun altında da imzası olmalıdır. Sorumlu müdürün, genel müdürün diye. Dönemsel denetlemelerde de denetçi önce buna bakar, ondan sonra hadi bakalım siz yazdığınız gibi işi yapıyor musunuz diye bakarız. Bu arada yazdığınız gibi olan da öncelikli olarak ICAO belgelerine ve kanun, yönetmelik ve talimatlara uygun mu, onlar da öncelikle bakılması lazım. Nedir bu belgeler? Mesela bakım kuruluşu el kitabı, bakım eğitim kuruluşu el kitabı ve üretim kuruluşu el kitabıdır. Bir başka bulunması gereken bir şey daha söyleyeyim. Dört tane husus mesela havacılıkta tutarlı olması gerekiyor. Bir, sistemi işleten operatörün yaptığını düşündüğü durum. Yani ben şunu yapıyorum diye düşünüyor. İki, sistemin yapıyorum dediği durum. Üç, sistemin gerçekte yaptığı. Bu üç tanesi teknik problemlerdir, teknik tutarlılıktır. Dördüncüsü de yönetsel tutarlılıktır. Nedir bu da? Sistemin işletildiği örgütün içindeki yönetimin yapıldığını düşündüğü durum. Yani ben bir hava aracı bakım eğitim kuruluşundayım. Yönetici olarak da çalışıyorum. Biz şu şekilde işleri yapacağız dedik. İşleri elden geldiği kadar orası belirttiğimiz şekilde yapıyoruz. Bir aksaklık olduğunda bizim Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne bir aksaklık oldu, bunu şöyle düzelteceğiz diye bildirmemiz gerekiyor. Ve bunu da bildiriyoruz. Adil kültür denen bir yaklaşım var. İşlerde bir eksiklik olduğunda eksiklik oldu, şunu yaptık, şu hatayı yaptık, düzeltelim diyebilmeniz lazım. Şimdi ben şunu soracağım. Hangimiz bu devlet yönetimindeki otoriteye ya da çalıştığımız kuruluşta ya da kurumdaki yöneticilere her türlü tutarsızlığı rahatlıkla açıklayabiliyoruz?
Bunu iyi bir düşünelim. Düzeltici, önleyici faaliyet isteklerini ne düzeyde gerçeğe dönüştürebiliyoruz? Şimdi bütün bunları düşündükten sonra benim saptamış olduğum birkaç tane Türkiye'nin gelişmesi önündeki engel. Tahsilsiz insanlardan, mesleksiz insanlardan ve sosyal güvencesiz insanlardan oluşan bir kalabalık var. Çok yerde üniversitelerimiz oldu. Buradaki eğitim ve öğretimin gerçek anlamda nitelikli olduğunu, nicel yönden de yeterli olup olmadığını değerlendirmemiz lazım. Bu konuda doğrulama ve geçerli kılma yapmamız lazım. Niteliksiz demek istemiyorum ama emin miyiz acaba? Olması gerekeni verebiliyor muyuz? Ve bunu yapabilmek için tesis, teçhizat, para, personel ve veri malumat kaynaklarımız yeterli mi? Bunları bir düşünmemiz lazım. Efendim, bu tahsilsiz, mesleksiz ve sosyal güvencesiz insanlar sadece var olmayı sürdürmek için kendi menfaatlerini düşünmek zorunda kalıyorlar. Ve kendileri ve yakın çevreleri için 3 birim fayda sağlarken diyelim ki daha geniş ölçekte 5, 10 belki de 100 birim zarar meydana getirebiliyorlar. Ve gene şu 4 tane yaklaşımı ben hiç sevmiyorum. Biraz amiyane tabir olacak ama idare ediver abicim. Bir şeycik olmaz abicim. Ne iş olsa yaparım abicim. Hallederim abicim. Bu 4 yaklaşım o bizim havacılıkta uyguladığımız yöntemin yaklaşımı tamamen dışında olan şeyler. Ben öğrencilerime hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu arada şunu da söylemek isterim ki havacılıkta özellikle teknik anlamda çalışan, eğitim veren kişiler olarak biz özellikle birinci sınıftan itibaren, ki sadece yani kendi okulumuz açısından söylemiyorum, bütün diğer havacılık kuruluşlarındadır. Yangın eğitimi, kaçış eğitimi vesaire gibi konularda risk oluşması ve riske yönelik olarak faaliyetlerin temelde nelerin olabileceğini anlatıyoruz. Elden geldiği kadar da uygulamaları gösteriyoruz. Yangın çıkışları nerededir? Yangın tüpleri nerededir? Hangi yangın tüpleri nerede kullanılır? Yangın dolapları nerededir? Vesaire tarzında. Bir başka saptamam var benim. Toplumsallık yarıçapımız çok düşük. Yani gerçekten toplum muyuz? Toplum bir arada yaşamayı ve kader birliği yapmayı kabul etmiş insanlardan oluşur. Bir de topluluk vardır. Hani cemaat ya da camia diyelim. Evet, özellikle cemaat belli bir işi belli bir zamanda belli bir yerde yapmak için bir araya gelenlerdir. Ama toplum, cemiyet bir kader birliği içerir. Toplumsallık yarıçapımız çok düşük. Tanımadığımız insanların haklarına öncelik vermiyoruz. Bunun en büyük göstergesi trafikteki davranış tarzlarımız.
Ondan dolayı biz ne kadar toplumuz, ne kadar ulusuz ya da milletiz bunu bir düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Peki, toplum bir örgüttür, bir teşkilattır. Sivil havacılıkta teşkilat ya da organizasyon yerine kuruluş denir. Onu da belirtmek istiyorum. Örgütün iki tane tanımı var. Teknik tanımı şu. Çevresinden aldığı kaynakları işleyerek çevreye yine faydalı çıktılar veren, sosyal, tutarlı ve kararlı, stabil bir yapıya biz örgüt diyoruz. Fakat bu tanımda insan faktörü gerçekten az. Davranışsal tanımda ise şöyle bir şey var. Haklar ve ayrıcalıklarla yükümlülükler ve sorumlulukların taraflar arasında belli bir zaman içinde çatışma yönetimiyle dengeye getirildiği bir varlıklar bütününe biz örgüt diyoruz. Örgüt deyince kötü bir anlam gelmesin lütfen. Örgüt teşkilatlanmanın bir şeyidir. Türkçemizde maalesef dinsel, cinsel ve siyasal bir şekilde kelimelerde tabular oluşmaktadır. Bunun önüne geçmemiz lazım dilimizi geliştirmek için. Örgütlenme konusunda hangi konularda güçlüyüz, zayıfız ya da hangi konularda fırsatlar ve tehditler var? Bunu bir düşünelim isterim. Örnek, 16 tane devlet kurduk ama devam ettiremedik. 17.sindeyiz. Onu devam ettirebilmemiz lazım. Sürdürülebilir olması lazım. Sürekli olması lazım. Bunun için ne yapacağız? Biraz buna bakmamız lazım. Peki. Yani ben 1997'de bir teknik şey nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunmuştum. Orada şunu fark ettim. İtfaiye teşkilatı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sosyal yaşayışı tasarlayan, belirleyen ve düzenleyen en güçlü kuruluş. İnanın, vergi dairesi değil, polis filan değil. İtfaiye teşkilatının her yerde etkisini görüyorsunuz. Binaya giriyorsunuz, o binada diyor ki belli bir anda bu binada en fazla şu kadar kişi olabilir. Belli bir katta en fazla şu kadar kişi olabilir. Bu salonda belli bir anda şu kadar kişi olabilir. Sadece o değil. Mesela itfaiyenin görevi de yangın söndürmek değil, yangın olmasına yönelik durumların önüne geçmek. Yani iş yerlerini denetliyorlar ve ciddi denetliyorlar.
Ve bu denetleme mesela aslında işler yapıldıktan sonra değil, belki de proje bazında yapılıyor. Bilemiyorum. Onların bir kıyaslanması, benchmarking yapılmasında fayda olacağını düşünmekteyim. Bir başka problemimiz Türkiye'de maalesef didişme, dalaşma, sataşma, uzatma, hınç ve linç kültürü çok uzun zamandan beri güçlenerek gelişiyor. Bunun önüne geçmemiz lazım. Toplum, millet ve devlet olacaksak, yani kader birliği yapacaksak, kendi içimizde kanserli yapılar gibi birbirlerimizle uğraşmamamız lazım. Ya bunu yapacağız, öğreneceğiz ya da bir şey söylemek istemiyorum. Bakın, toplumsallık yarıçapının eksik kalmasına yönelik bir sohbetle öğrendiğim durumu söyleyeyim. Bakın şimdi bu yani yangın emniyeti, deprem emniyeti vesaire filan dendiğinde işte tasarımın düzgün olması, buna göre ruhsatlandırılması, ruhsatlandırılmış yapıya göre yapının oluşturulması lazım. Şehrin birinde birisi kaçak bir bina yapıyor. Ondan sonra bu kaçak yapıyı başka birisi ihbar ediyor. İhbar edilen kişinin memleketlisi var ihbar mekanizmasının olduğu yerde. Kimin ihbar ettiğini buluyor. Ondan sonra o kişiyi bulup diyor ki bak diyor, benim 10 tane oğlum var. Bir tanesi feda olsun ama gerekirse seni öldürürüm. Bu şikayetini geri çekeceksin. Bu zihniyetle nasıl baş edeceğiz? Bunu bir düşünmemiz lazım. Bir başka şey daha söylemek istiyorum efendim. Türkiye'de en çok sinir olunan kişi kurallara uyan ve kurallara uyulmasını isteyen kişidir. Örnek. Şehir içinde belli yerlerde yol boşken bile saatte 30 km hızla giden ve bir anda frene basan araç sürücüsü. Çünkü yaya geçidindedir. Ama kimse bunu fark etmez. Gene şehir içinde belli yerlerde yol boşken saatte 20 km hızla giden ve bir anda frene basan araç sürücüsü. Çünkü okul önünde yaya geçidindedir. Her türlü yaya geçidinde şerit değiştiren her türlü aracın sürücüsüne, otomobil, motosiklet ne olursa olsun, sinirlenen yaya ve sürücüdür sinir olunan kişi. Bir başka şey, bir sokaktan ana yola çıkmadan önce köşe başında duran, birkaç saniye bekledikten sonra ana yola giriş yapan araç sürücüsüdür. Çünkü orada dur levhası vardır. Kontrollü çıkmak zorundadır.
Efendim, şehir içinde iki şeritli yolda yol boş dahi olsa saatte 50 kilometreden hızlı gitmeyen araç sürücüsü sinir olunan kişidir. Kent içi ana arterlerin yan yollarında saatte 50 kilometreden hızlı gitmeyen araç sürücüsü sinir olunan gıcık kişidir. Ters yola girmeyen, ters yola giren sürücüye tepki gösteren sürücü ya da yaya sinir olunan kişidir. Yan yol, ana yol kesişimlerinde taralı alanı kullanmadan geçiş yapan sürücüye, taralı alandan geçip de ana yola dahil olmasını engelleyen sürücüye sinirlenen sürücü gıcıktır. Engelli park yerine park edenlere sinirlenen kişi. Özellikle de aracında engelli birisi varsa. Sonuç olarak ben şunu söylemek istiyorum. Tehdit çok açık efendim. İnsanlık çeşitli örgütlenmeler geliştiriyor. Bu örgütlenmeler de sürekli olarak ilerliyor. Bu ilerleme ile ilerleyebilen örgütlenmeler daha fazla iş yapabiliyor, daha fazla üretebiliyor, daha fazla kaynağa sahip olabiliyor. Bu kaynaklarla da daha da güçlenip tekrar süreç büyüyerek devam ediyor. Bunları yapamayan örgütlenmeler ise bunlar millet olur, toplum olur, devlet olur ya da belli bir dini inanca sahip olanlar olur. Kudret ve egemenliklerini kaybediyorlar. Egemenliklerinden sonra özgürlüklerini, kaynaklarını ve en sonunda da yaşam haklarını yitireceklerdir. Böyle giderse. Bu daha evvelden yaşandı mı yaşanmadı mı düşünelim. Bakın. Bu topraklarda bilmiyorum ama en az 40 belki de 50 asırlık bir tarih var. Hangi kavimler geldi geçti, kimler egemen oldu? Bunu düşünelim. Ve buna bağlı olarak egemenliğin sürdürülmesi için bu topraklarda yaşayanlar olarak bir arada yaşamayı kabul etmiş bir örgütlenme, ulus olma konusunda çaba sarf edelim. Çünkü ancak bunu sağlamış olan insanlar olarak biz gerçek bir devlet teşkilatı kurabiliriz, işletebiliriz ve egemenliğimizi koruyabiliriz. Bunun için de toplumsallık yarıçapı yüksek bireylerin bir arası gelmesi gerekiyor. Toplumsallık yarıçapını nasıl bir araya getirebiliriz? Eğitim, sokakta eğitim, evde eğitim, okulda eğitim vesaire. Efendim, devlet yönetimiyle vatandaşlar arasında uyum ve işbirliği olmalıdır. Ne kadar uyum ve işbirliği var? Yani şöyle söyleyeyim, ne kadar sıradan kişi vergisini vermek istiyor ya da vermemek istiyor? Bunu bir düşünmemiz lazım. Dört husus: işleyicinin yaptığını zannettiği, sistemin yapıyorum dediği, sistemin yaptığı toplumsal yaşantının her aşamasında ve yönetimin yapıla geldiğini zannettiği durumlar arasında tutarlılık var mı? Bütün hikaye buradan çıkıyor. Yani miş gibi yapılmaması lazım.
Bunun miş gibi yapılıp yapılmadığını gösteren en güzel gösterge turnusol kağıdı trafik düzeni. Bunun dışında vergilendirme, bayındırlık ve iskan, eğitim ve öğretim, belli mesleklerdeki lisanslandırma ve sertifikasyonlar nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor? Bunlara bakarak güçlü ve zayıf yanlarımızı, fırsatlarımızı ve tehditlerimizi görebiliriz diye düşünüyorum. Konuyu dağıttım gibi ama tekrar baktığımızda herhalde toparlanacak diye düşünüyorum. Yani inşallah bir şeyler anlatabilmişimdir. Saygılarımı sunuyorum. Millet olalım, ulus olalım, devlet olalım ve muasır medeniyet seviyesinin üstüne geçelim. Bunun için de şahsi isteklerimizin, hırslarımızın ya da küçük gruplara ilişkin hırslarımızın biraz önüne geçmeyi bilelim. Saygılarımla.